Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yine Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Etiketim yok hanımlar. Şöyle ekru bir renk. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Üçgen bir şal modeli anlatacağım. Çok kolay, çok da güzel, çok çabuk ilerleyebilen bir model anlatacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirime batıyorum. Şöyle minnacık bir halka oluşturuyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi doladım. Halkamın içine giriyorum. Şöyle batıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan ördüm hanımlar. Zincirimle beraber 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne. İkinciye battım, sık iğne. Üçüncüye sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Sık iğne olarak örüyorum. Son olarak şöyle zincirime batıyorum. Sık iğne. Burada yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım. İlk sık iğnemin içine giriyorum şöyle. 1, aynı yere battım. 2, aynı yere battım. 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım zincirimle beraber 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 atlıyorum 5.ye. Bir zincir çekip döndük ya, içine batıyorum şöyle. 1, aynı yere batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanın tepesine şöyle batıyorum, sık iğne. İkinciye battım, sık iğne. Üçüncü, Dördüncü, beşinci, altıncı ve diğer trabzana geçiyorum. Şöyle tek tek trabzanlarımızın tepesine sık iğne batıyoruz. Sık iğnelerimizi sıkmayalım. Şöyle orta olsun. Zincirime battım. Sıramı tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın ilk sık iğnemin içine batıyorum. 1 zincirimle sayıyorum. 1, 2 oldu. Aynı yere battım. 3, 4, 5, şöyle 6. 6 tane trabzanımızı yaptık. İpimi doladım. Bakın ortaya 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyorum tam orta kısmına. Şöyle bir aynı yere battım. 2, 3, 4, 5, 6. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Burada bir zincirimiz var. Beşinci şöyle zincirin içine batıyorum. Bir zincirle döndük ya, içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde şöyle zincirimizi en son batıyoruz, sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine ilk sık iğneme batıyorum. 1 zincirimle beraber 2 oldu. Şöyle 3, 4, 5, 6. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle 5 6.ya batıyorum. 1 aynı yere tekrar batıyorum. Tam orta kısmına gelecek şekilde 2 3 4 5 6. Bakın şu boşluğa gelecek şekilde ipimi doladım. Bakın diğer boşluğa, tam orta kısmına 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çekmeden ipimi doladım. Sona batıyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çektim, döndüm. İlk trabzanın tepesine batıyorum ve tek tek şöyle trabzanımın tepesine sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne örüyoruz. Sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindeki sık iğneye batıyorum. 1 zincirimle beraber 1 2 oldu. 3 4 5 6. İpimi doladım. Bakın şu orta kısmına denk gelecek sık iğneme batıyorum. 1 2 3 4 5 6. İpimi doladım. Şöyle. Aynı şekilde devam ediyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Şöyle göstereyim size. 4 5 6. Şöyle bakın. Bir modelle başladık. 1 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4. Şimdi 5 tane olacak. O şekilde ilerliyor. Ben biraz daha büyüttüm. Sonra kenarlarını nasıl bir oya yapabiliriz onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bunu biraz büyütüp geliyorum. Sonra kenar oyasını beraber öreceğiz hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle biraz şal modelimizi büyüttük. Şimdi şöyle anlatayım size. Şöyle siz bitirirken bir sıra sık iğnenizi geçin. Öyle ipinizi koparın burada. Gelin buradan başlayın. Yine buradan başlayacağımız için ben ipimi hiç koparmadım hanımlar. Buraya tekrar ipinizi takarsınız ve kenar oyasını yapmak isterseniz yaparsınız. Ben şöyle bir zincir çekiyorum. Hafif ipimi uzattım. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Bir tane tek örümcek yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doluyorum. Şöyle örümceğimin içine batıyorum. 1, ipimi doladım, aynı yere battım. 2, kenar oyası yapıyoruz hanımlar. 3, şöyle 4 tane trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın aynı yere dibine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Burada yaptığımız bakın oyamızla şu modelimiz aynı. Bir zincir çekiyorum, hafif ipimi uzattım. Yine bir örümcek ördüm. Örümceğimi yaptım. Şöyle şuraya bakın dibine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim, hafif ipimi uzattım. Örümceğimi ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doluyorum. Örümceğimin içine şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle dibine sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. Bir zincir çektim, hafif ipimi uzattım, örümceğimi ördüm. Şöyle bakın buradaki diğer modelin dibine bir zincir, hafif ipimi uzattım, örümceğimi ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. Örümceğimin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın aynı yere içine sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. 2 tane zincirimiz var. 4 tane trabzanımız, toplam 6 tane olmuş oluyor. Bir zincir çektim. Örümceğimi şöyle ördüm. Dibine sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde Şu uca kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Bakın şöyle bu şekilde bir oya yapabilirsiniz. Ben şimdi şu uca kadar örmeye devam edip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle uç noktasına geldik. Şalımızın kurumunu yaptığımız yere şöyle oyamızı yaptık. Örümceğimizi ördük. Şöyle halkamız vardı. İçine battım. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir. Hafif ipimi uzattım. Örümceğimi ördüm. 1 2 3 4 zincir. Örümceğimin içine batıyorum. 1 2 3 4 tane şöyle trabzan ördüm. 1 2 3 4 zincir. Şöyle dibine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi uzattım hafif. Örümceğimi ördüm. Bakın burada aynı yere tekrar batıyoruz. Bakın şöyle üçgene. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle bir zincir, ipimi uzattım. Örümceğimi ördüm. 1 2 3 4 zincir. Örümceğimin içine batıyorum. 1 2 3 4 1 2 3 4 zincir. Dibine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi uzattım, örümceğimi ördüm. Bakın şuraya aynı şekilde şöyle göstereyim. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir ve aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor hanımlar. Ben sıramı tamamlayıp bakın gerçekten çok güzel, çok da yakıştı. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son ilmeğimizi de şöyle şu tepe kısmına bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten şalımızın modeli, kenarı, oyası çok güzel oldu.
Çok da kolay bir model hanımlar. Çok şık ve kolay, çabuk ilerleyebilen bir model. Modelimizin arka yüzü bu şekil. Ön yüzü de bu şekil. Hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.